Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kicking Machine. Umarım iyisinizdir, iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle Tekken 8'de çok güzel bir içerik yapacağız. Peki nedir bu içerik? Bugün Tekken 8'de Replay nasıl kullanılması gerekir? Ondan bahsedeceğim. Geçen canlı yayınlarımızda da birçok arkadaş sormuştu nasıl kullanılmamız gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor, bunun için nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün ben sizlere ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Tekken 8'deki tüm Replay modunun nasıl olması gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Haydi vakit kaybetmeden gelin videoya geçelim ama geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sevdiklerinize paylaşmayı ve bir tane de yorum bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi vakit kaybetmeden gelin videoya hep beraber geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, önümüze direkt şöyle bir menü çıkıyor. Gördüğünüz gibi işte story, offline, online, customization, replay. Replay en sonunda gördüğünüz gibi. Şimdi burada 3 tane farklı replay var arkadaşlar. Bir tanesi online replay. Tamam, bakın basabiliyoruz. Normal online'da gördüğünüz replaylar oluyor. Bakın şimdi göstereceğim. Bakın burada herkesin rastgele oynadığı replaylar var. Onun dışında Tekken Ball Replay, Tekken işte topla oynadınız. Downloaded Replay, istediğiniz bir download'ı indirebiliyorsunuz. Bir replay'ı bakabiliyorsunuz tekrara. Bu da benim oynadığım işte rank oynadığım quick match olabilir, her şey oluyor. Bunlar da benim oynadığım replaylar arkadaşlar. Şimdi bakın buradan geri geleceğim. Tekrardan göstermek adına. Bakın burada da Exciting Replay girdiğiniz zaman da şimdi göreceksiniz ne oluyor. Bakın şimdi herhangi bir bize replay veriyor rastgele. Herhangi bir rastgele maç izliyoruz. Bakın bana bir replay verdi. Usaçan diye biri bir hwoarang mesela şey oynuyor. Oynadığı bir rank şeyini diyelim. Bu şekilde izleyebiliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bakabiliyorum. Tabii öyle işte ismini değiştirebiliyorum. Ama çıkacağım burada. Hani bunun güzel olan avantajı şu, mesela acil bir işiniz çıktı, bir yere gideceksiniz, bir şey yapacaksınız. Ama insanlarla da bir şey paylaşıyorsunuz. Bu şekilde bu replay tuşuna basarak rastgele replayları izleyebilir. Başkalarının maçını da rastgele görmüş olabilirsiniz. Burada My Replay ve Tips'e girdiğiniz zaman da kendi oynadığınız maçların tüm replaylarını görebiliyorsunuz. Bakın işte zaten ben bunları size göstermişim. Aynı yere geliyor. Benim oynadığım maçlar işte download falan. Şimdi online replay'e gelelim. Öncelikle bize önemli olan ihtiyacımız şeylerden bir tanesi. Diyelim birini izleyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın burada milyonlarca maç var. Milyonlarca tüm ranklar var. İşte Fujin, Bushin, Tekken God, God of Supreme hepsi falan var. Buradan bakın arkadaşlar Start'a basıyorsunuz. Start'a bastığınız zaman önünüzde şöyle 3 tane farklı şey çıkıyor. Subject, konu, matchmaking ve karakterler. Subject burada diyor ki hangi replay izlemek istiyorsunuz? Bakın burada diyor ki arkadaşlarınızın replay'ini izleyebilirsiniz. Takip ettiğiniz bir oyuncu varsa onu izleyebilirsiniz veya Rivals, kendinize rakip olarak gördüğünüz birini takip edip izleyebilirsiniz. Mesela ben arkadaşlarımdan diyelim izleyeceğim, tamam mı? Burada Ranked Match veya Quick Match hepsini seçebiliyorsunuz. Grup Match ya da Player Match. Mesela ben Player Match diyeyim. Tamam mı? Şurada direkt Confirm diyeceğim. Bakın şimdi.
Burada arkadaşlarımın maçlarını görebiliyorum bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi mesela arkadaşlarımdan işte bir hwoarang oyuncusu bir Heihachi'ye karşı oynamış. Mesela bunları görebiliyorum. Veya mesela bunu hepsini yapabilirim. Tüm maçlar. Burada da karakteri mesela sadece diyelim hwoarang olarak seçeceğim. Ve sadece hwoarang oyuncularının burada, hatta şöyle Ranked diyeceğim bakın. Tüm hwoarang oyuncuların Ranked'da oynadığı maçları görmüş olacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Burada bütün ranklar var işte. Bakın God Supreme var. Gördüğünüz gibi kırmızı rank var. Sadece Hwoarang'ı görüyorsunuz bakın burada. Gördüğünüz gibi. Burada şöyle bir şey de yapabiliriz. İsim olarak da arayabiliriz. Ya da bakın burada rakip karakteri de seçebiliriz. Mesela ben dedim ki şöyle düşünebilirsiniz. Ben hwoarang oynuyorum ama benim işte atıyorum Bryan matchup'ım çok kötü. Veya Dragunov matchup'ım. Ben buradan Dragunov'u seçiyorum rakip olarak. Bakın şimdi hwoarang ve Dragunov'un beraber oynadığı tüm maçları görmüş olacaksınız. Bakın burada Japonya'da arkadaşlar oynamış. Gördüğünüz gibi. Mesela iki Japon arkadaş. Burada rankları görebiliyorsunuz zaten. Yüksek ranklarda da bulabiliyorsunuz. Düşük ranklarda da bulabiliyorsunuz. Bakın şöyle geçiyorum. Bushin, Kishin. Bunlar çıkıyor mesela. Veya bunu şey yapabilirim. Şunu silebilirim mesela. Al yaparız şuraya arkadaşlar. Bakın şimdi. Şurada matchmaking subject following rivals var mı bakayım bizde? Evet bakın benim rivals olarak gördüğüm şeylere bir bakalım. Burada Smashy bu büyük ihtimalle bilmiyorum kim. X de olabilir, emin değilim. Rivals following takip ettiğimiz var mı bakalım mesela. Yakında yokmuş, tamam. Bunu ben size örnek gösterdim, hani şöyle düşünün. Mesela kendinizin oynadığınızın bir karakterini düşünün. Mesela ben Bryan oynuyorum. Knee'yi kendime rakip olarak görüyorum. Burada Knee'yi kendinize rakip olarak görürseniz böylece online replay'de arkadaşlar böyle Rivals'a girip bastığınız zaman direkt maçlarınızı görebilirsiniz. Ya da mesela ben buraya şöyle yapacağım. Bakın şimdi. Şuraya hepsini sıfırlayacağım. Tam buraya Ranked diyorum. Bakın burada Subject, Friends, arkadaşlarımın Ranked maçlarını göreceğim. Mesela burada ünlü oyuncular da var aralarında. İşte Ulsan vesaire falan. Da Bambino benim arkadaşım oynamış Rekkarne. Buradan görebiliyoruz. Bakın Murat'la piyasa görüyoruz. Mesela Breaky maçları görebiliyoruz. Burada birçok farklı maçlar var arkadaşlar. Bunlar bende arkadaş olarak ekli olan kişiler. Bakın görebiliyoruz. Mesela tekrardan start'a basayım. Burada karakteri Dragunov seçersem mesela bakın şimdi. Şöyle Dragunov neredeydi Dragunov? Bakın şimdi. Evet, gördüğünüz gibi bakın Aragon Samurai çıktı. Bende ekli olan arkadaşlar ve Ulsan, bakın Ulsan bende ekli arkadaşım oyunda. Ulsan'a direkt burada maçını girip bu şekilde bakabiliyorum. Şöyle profiline de mesela girebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın her şey çok iyi. Burada zaten yazıyor. Yukarıda Friends yazısını görebiliyorsunuz. Ulsan'la oyun içinde de arkadaşız arkadaşlar. İşte burada kendimle de kıyaslayabiliyorum falan filan, bu tarz şeyler var. Tabi defansım falan da bayağı düşmüş öbür karakterlerden dolayı. Şimdi gelelim arkadaşlar replay'e girelim, nasıl olacağız. Bu arada bu Download'a bastığınız zaman da bunu indirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi biz mesela kimin replay'ini izleyelim diyelim. Ulsan da olabilir. Ya da şöyle Mesela Ulsan'ın bir replay'ine direkt izleyelim hadi. Direkt giriyoruz. Mesela burada replay izlediğimiz zaman bize diyor ki hangi oyuncu izleyeceksin? Left dersek soldaki oyuncu, sağ dersek, right dersek sağdaki oyuncu. Biz Ulsan'ı izleyeceğiz. O yüzden Ulsan'ı seçiyoruz. Şimdi gelelim antrenman içinde nasıl kullanacağız bunu. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle başlar başlamaz durduracağım ki sizlere anlatacağım neyin ne olduğunu. Ona göre o şekilde devam edelim. Açılmasını bekliyoruz bu arada. Evet, bakın şimdi. Durdurdum. Yuvarlığa bastım 4'e. Öncelikle arkadaşlar şunu bilmenizi isterim ki replay izleyecekseniz sizin için en önemli olan şeylerden bir tanesi frame'ler. Frame tablolarını açmanız gerekiyor. Nasıl açacaksınız? Start'a basıyorsunuz direkt. Şu an bakın elimde kol var. Kolla yapıyorum. Start'a bastığınız zaman bakın diyor ki burada Player Comment and History. Bu ne oluyor? En üstteki şu gördüğünüz gibi bakın Ulsan isminin altında God of Destruction rankı var ve orada bastığı yön tuşları görünüyor. Burada arkadaşlar onu kapatırsanız, hide yaparsanız bakın bastığı tuşlar görünmüyor veya rakibimin bastığı tuşlar görünmüyor. Örnek veriyorum. Bunları kapatmış olduk. Onun dışında şu HUD bunları falan hiç ellemeyin. Bunlar çünkü direkt can falan oluyor. Yani bunları geçiyorum. Player Attack Info. Bu da şey oluyor. Bunu açarsanız işte kendi izlediğiniz rakibin arkadaşlar seçtiğiniz yani rakibin şeyini gösteriyor. Hani combo yaparken kaç can vuruyor, ekrandan çıkıyor ya, onlar görünüyor. Opponent Attack Info yaparsanız bu da aynı şekilde öbür şey gösteriyor, rakibi gösteriyor. Hatta bunlar açık kalsın. İşte player frame, bunlar çok önemli. Şimdi 3 farklı şekilde frame'e bakabiliyorsunuz. Show detail derseniz tüm hepsini gösteriyor. Tüm detaylı bir şekilde kaç frame'de hareket çıkıyor, kaç frame'de vuruyor, bunları görebilirsiniz. Simple display yaparsanız sadece frame'i basit bir şekilde gösteriyor. Ve show frame advantage derseniz kafasının üstünde. Bakın mesela gördüğü gibi şu an Ulsan'da çıktı. Mesela izleyelim diyelim. Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi. Burada diyor ki Dragunov artı 4'te. Yani Ulsan burada artı 4 avantaja sahip olduğunu gösteriyor. Bakın. Ya da Running 2 vurdu artı 4 diyor bakın. DF1 vurdu eksi 2'de. Bunu bu şekilde de direkt şöyle arkadaşlar başa alalım tekrardan replay'ı. Bu şekilde de görebilirsiniz. Ben genelde show details yapıyorum. Neden? Çünkü maç içerisinde alt taraftan bakmayı tercih ediyorum ama bu şekilde de arkadaşlar show frame advantage derseniz bir şey kaybetmezsiniz. Rahat bir şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada da şey görebilirsiniz. Aşağıda diyor ki Recommended Punishment Technique. Diyor ki size önerilen punish tekniklerini görmek ister misiniz? Eğer dersiniz ki display with the paused, yani durduraklı bir şekilde göster. Ya da dersin ki display without pausing, durmadan göster ya da hide, gizle. Bunu seçebilirsiniz. Mesela komboları da burada gösteriyor. Mesela ben yazmışım, diyor ki display without pausing. Komboları da aynı şekilde ekranda gösteriyor. Mesela DF2 atıyorsunuz karakterle ya da izlediğiniz rakip oyuncu yapıyor. Diyor ki şunu yapabilirsin. Sana önerilen şeyleri gösteriyor arkadaşlar. Onun dışında High moves işte böyle eğilmelik hareketler. Mesela adam bir hareket yaptı. Mesela ben diyorum ki displayed while paused, tamam mı? Gördün yani high'da eğilebilecek bir hareket olursa replay'da bana göster diyorum. Veya throw commands. Aynı şekilde diyorum ki çıkarsa kapma şeyini bana göster diyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Burada işte reset, controller setup diyor. Bu çok önemli bir şey değil. Bu bizim kontrolümüz. Mesela izleyebilirim arkadaşlar. Şu anda yuvarla basıyorum. Bu arada başta izlemeden önce şunları söyleyeyim. Maç başladığında üçgene basarsanız buradaki tüm roundları seçebiliyorsunuz. Üçgene bastıktan sonra 1, 2, 3, 4 olarak görebiliyorsunuz. Onun dışında R1'e basarsanız bir sonraki rounda gidiyorsunuz. L1'e basarsanız bir önceki rounda geçiyorsunuz. Altta zaten görüyor. Sola veya sağa basarsanız yön tuşlarından 10 saniyelik ilerikli aralıklarla da girebiliyorsunuz. Aynı zamanda L3 veya R3 aşağıda görebilirsiniz. Bu tuşlara basarsanız ki birazdan anlatacağım. O karakteri 10 saniyeliğine oynayabiliyorsunuz. Şimdi izleyelim. Bakın şimdi. Bakın. İzleyelim mesela. Bakın şimdi izleyelim. Tabii bu biraz daha defansif oyun olacak. Evet bakın şimdi Steve vurdu QTF1'i. Bakın ne dedi burada? Steve mesela bana dedi ki burada. Bakın şimdi. Şunu dedi bak. Mesela dikkat edirsiniz Ulsan burada eğildi ama punishlemedi. O da diyor ki Dragunov'la 1+2 punish'ı vurabilirsin diyor. Ama bak onun yerine While String 4 başka bir hareketle punishledi. Zaten ekranın sağ altında da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Orada punish işareti de çıkmış oldu. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, Power Crush. Hitini açtı. Heat Smash'ını vurdu. Artı 6. DF1. Bekliyorlar. Steve. Eğildi. Run 2 artı 4. Bakın. Punishledi. Gördüğünüz gibi punishledi DF4 ile. Steve burada delay yaptı arkadaşlar. Ya da mesela şöyle bir örnek göstereceğim. Hatırlarsanız son roundda öyle bir şey olmuştu. Bakın şimdi. Mesela ben burada Steve olarak da oynayabilirim. Şöyle düşünün. Mesela ben bundan sonra kontrolleri ele almak istiyorum. Bakın sol taraftaki karakter olarak. Şimdi bakın burada bir süre akıyor. Gördüğünüz gibi 7, 6 diyor. Ben geriye basarsam kontroller bak şu an bende oldu. 5 saniye kaldı. Bakın şu anda Steve olarak oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Ya da tekrardan devam ediyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bakın sürem bitiyor. Aynen öldüm. Tekrar edelim. Bunu gösteriyorum ki mantığını anlayın çünkü arkadaşlar. Bakın eğildi direkt replay'ıma. <laughs> Gördüğünüz gibi bakın mesela ben burada bir Rejard vurdum. Yani bu da şu demek oluyor. Replay esnasında hani combo kaçırabilirsiniz, bir şey kaçırabilirsiniz. Bunlara da bakabilirsiniz. Şimdi tekrardan şey döneceğim bakın. Tekrardan replay döneceğim ama bu sefer Ulsan olarak oynayacağım bakın. Şu an Ulsan olarak oynayacağım. Bir saniye. Aynen. Bakın şu an Ulsan'ı seçtim. Sağ taraftayım yani. Seçtim bakın.
Şöyle. Vurmuyor. Aynen mesela kapma yedim çünkü orada ya da şu an yeniden geçtim. Ya da bakın öldürmüş oldum direkt. Veya evet bakın öldürdüm. Tekrardan öldü. Yani burada da aslında da direkt şey yapabiliyorsunuz. Karakterle bu önemli anları seçebiliyorsunuz. Şimdi biraz daha ileri gideceğim. Bakın şimdi. Yani iki, hani böyle maç içerisinde kaçırdığınız birçok şeyi buradan bu şekilde de görebiliyorsunuz. Güzel tarafı o yani. Bakın çok güzel. Bir delay vurdu mesela. Evet bakın şimdi. Ya da bakın mesela ben burada Steve olarak oynayacağım, tamam mı arkadaşlar? Aynen bakın örnek verdim. Mesela şöyle düşünün. Bu adamın yaptığı combo mesela iyi gelmeden öldürebilirdi mesela. Ama onun yapması yerine bakın benim yaptığım combo daha mesela faydalı oldu. Mesela şöyle. Şu an tekrar replay izliyoruz bu arada. Bakın şimdi. Heh, bakın mesela örnek veriyorum. Ulsan burada ne yaptı? Jab yaparken yanlışlıkla şeye bastı değil mi arkadaşlar? Bakın. Bakın ben şimdi Ulsan'ım tekrardan. Dur tekrardan izleyin. Tekrardan geçelim. Tekrardan. Zamanımız zor. Aynen bakın. Örnek veriyorum. Tekrardan. Gördüğünüz gibi bakın örnek bir combo yaptım. Aynen. Örnek veriyorum. Devam. Aynen burada ölmüş olduk. Bakın kapma yaptım. Ölür mü? Aynen ölmüş oldu. Bakın bunu örnek olarak gösterdim. Bu şekilde de hani böyle anlamadığınız yerde de şey yapabilirsiniz. Bunun amacı şuydu, sizlere bu şekilde göstermek istedim ki genel mantığını anlayın. Aslında o kadar karmaşık bir şey değil arkadaşlar yani. Mantıklı yaparsanız antrenmanı gerçekten bayağı bir fayda sağlıyor sizlere yani.
Bakın. Gördüğünüz gibi Steve side step attı. 1-1-2 yaptı. Yani bunun genel mantığı bu şekilde arkadaşlar. Ben buradan çıkmak istiyorum. Yani en azından siz de görmüş oldunuz hani bu şekilde nasıl yapmanız gerektiği hakkında en azından bilgi sahibi oldunuz. Burada replay listesine giderseniz de öbür replayları görebilirsiniz. Mesela buradan hani tekrardan şuna girelim. Ranked match karakterimizi seçelim. Ya da hwoarang diyelim. Mesela buradan following takip ettiğimiz var mı hwoarang oyuncusu? Yokmuş. Rivals olarak gördüğümüz var mı? Yanlışlıkla kapattık. Şöyle yapalım. Rivals karakter. Bakalım. Bakın mesela burada Smashy varmış. Evet, bu arada Smashy Speed Kicks büyük ihtimalle. Sandra ile oynadığına göre büyük ihtimalle odur. Replay oynayalım. Bakın şimdi sol tarafta direkt 10 olarak oynayacağım. Speed Kicks olarak oynayacağım. Ve de bu şekilde de görmüş olacağız arkadaşlar nasıl olduğunu. Aynı setup, aynı mantık, hiç şey yapmıyoruz. Bakın şimdi ilerleyelim. Hızlı bir şekilde. Evet. Hemen aynı ayarları hiç ellemiyorum. Ya da şunu şey yapacağım hemen bakın hızlıca. Player attack info. Şu açık kalsın. Player frame info aynen böyle kalsın. Opponent frame info. Rakibinki kapatacağım. Rakibin atak infosunu da kapatacağım. Yani onun kaç combo yaptığını görmek istemiyorum. Bakın başladık şu anda. Evet, punish. Evet bakın. Güzel bir punish. Evet, burada öldü. <laughs> Hiç izlemeye gerek yok. Güzel bir side step. Speed nasıl agresif oynuyor görebiliyorsunuz bu arada. Memedik chop. Mesela ben şurada şunu yapabilirdim. Sol tarafa alıyorum bakın. Bu arada hareket etmek için bir kere geri veya ileri basmanız yetiyor arkadaşlar bakın. Bakın mesela eğildi. Tekrar deneyelim. Tekrardan. Veya tekrardan. Tekrardan. Bunu vurabilir. Kapatabiliriz. Deneyelim. Gördüğünüz gibi bakın garanti. İşte ben burada bunu da yapabilirim. Speed Kicks'in yerinde olsaydım. Veya direkt ya da animasyonu da değiştirebilirdik burada. Evet, gördüğünüz gibi bakın eğildi. Hani 10 saniyede olsa onun yerine oynamış oldum. Gördüğünüz gibi. Ya da bakın side step. Evet, 10 saniyemiz bitti tabi burada.
Evet, böyle de basit bir combo yapmış olduk. Ya bunun mantığı böyle arkadaşlar. Hani bunu neden sizlere gösteriyorum replay'de özellikle? Bunun en büyük avantajı şu olmuş oluyor. Rakiple oynarken kaçırdığınız bir şey olabilir. Yapmak istediğiniz bir şey olabilir. Acaba bu şekilde punishleyebilir miydiniz? Olabilir. Bu çok büyük bir, arkadaşlar bakın tekrar ediyorum. Bu çok büyük bir güncelleme. Tekken 7'de bizim böyle bir alternatifimiz yoktu. Biz o pozisyonu yaratmak için o karakterle replay'e girip, o staja girip o anı yakalamaya çalıştık ve bu şekilde yapmaya çalışıyorduk. Bizim için ölüm gibi bir şeydi. Ama Tekken 8'in replay sistemi inanılmaz derecede iyi arkadaşlar ve bu bir veli nimet. Bunu çok iyi kullanmanız gerekir. Bilginiz olsun. Ne kadar iyi kullanırsanız o kadar faydalı olur. Çünkü oyun size punish yapmanız gerektiğini söylüyor. High'lara eğilmeniz gerektiğini söylüyor. Ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Bu çok güzel bir şey. En güzel tarafı ise profesyonel oyuncuları da aynı şekilde izleyebiliyorsunuz. Onların maçlarına bakabiliyorsunuz. Ve onların maçlarını oynarken kendinize yanlış gördüğünüz bir şeyi değiştirebilirsiniz. Mesela bir combo yaptı. Hani şunu diyebilirsiniz. Ya bence bu combo yapsa öldür de deyip o komboyu da yapabilirsiniz. Bence en büyük avantajlarından bir tanesi. Benim diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar replay ile ilgili. Gördüğünüz gibi size anlatmam gereken her şeyi zaten anlattım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani bu şekilde kullanarak gerçekten kendi seviyenizi geliştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Kicking Machine. Tekrardan sonraki videolarda görüşmek üzere.